Ada çayını terlemeyi azaltmak için kullanacağız. Çünkü ada çayının öyle bir özelliği var. Hem içilebilir veya solüsyon hazırlayıp ada çayıyla terleyen bölgelerimize sürdüğümüzde terlemenin azaldığını, ferahladığınızı göreceksiniz. 2 litre suyu kaynatıp bir tutam, şöyle bir tutam ada çayını içine atıyoruz.
2 litre suyumuzu kaynatıyoruz. Atalım içine.
Bir taşım kaynatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Ilıkken ayak banyosu ya da veya işte vücudu, koltuk altı, el terlemesi, hangi bölgede terleme varsa o bölgeye sürüp o bölgelerin yıkanmasını sağlıyor. Böylece terlemenin azaldığını göreceksiniz.
Süper. Bunu ada çayını 2 litreye koyduktan sonra, kaynattıktan sonra soğutuyoruz.
Evet, soğutma.
Ve peki ben hep bunlarda şunu soruyorum. Bu tip bitkileri biz kaynatıp soğuttuktan sonra ne kadar süre kullanabiliriz? Yani bir hafta kullanabilir miyim ben bunu?
Bunu 2-3 gün kullanabilir.
2-3 gün kullanabilirsiniz.
Evet, kullanılabilir. Soğuk bir yerde saklayıp, buzdolabında saklayıp kullanılabilir. Ayrıca ada çayını çay olarak da içtiğinizde, yani bir tatlı kaşığı çayı, ada çayını bir fincan sıcak kaynar suyu ilave edip süzdürüp içtiğinizde de yine terlemeyi azalttığını, ferahlattığını göreceksiniz. Yalnız ada çayı ile ilgili bir uyarım olacak. Ada çayı hamilelerde dikkatli kullanılması gereken bir bitki.
Kesinlikle.
Onun için ada çayını gebelerin dikkatli kullanmasını kesinlikle tavsiye etmiyorum.
İlk 3 ayda içmelerini tavsiye etmiyoruz.
Çok dikkatli olmaları gerekiyor.